Herkese merhaba arkadaşlar. Petroldeki, Amerikan tahvillerindeki ve VIX endeksindeki yükseliş piyasaları tedirgin etmeye devam ediyor. Haftanın açılış gününde bu konular yine gündemimizde olmaya devam ediyor. Bu konuyla alakalı taze haber akışları da var. 3 gün sonra gelecek olan Amerikan enflasyon verileri var. Verilerde neler olacağı piyasaların kaderi anlamında çok etken olacak ve bu süreçte konuşacağımız çok fazla şey olacak. Şimdi önümüzdeki taze haber akışlarında Suudiler Asyalı ve Avrupalı müşterilerine petrolde zam yaptılar. Varil başına 30 sentlik bir zam yapıldığı duyuruldu ve tam bu sırada daha geçen hafta konuştuğumuz bir şey vardı. Bir yerlerde bir boru hattına sabote gibi girişimler olabilir. Rusya odaklı falanca bir boru hattında bir problem yaşanabilir, bir tadilat sürecine vesaire girdik diyebilirler derken dün onunla alakalı da bir haber geldi. Rus petrolünü Avrupa'ya taşıyan boru hattında bir sızıntı olduğu duyuruldu ve birkaç günlük bir tadilat yapılacağı açıklandı dün. İşte bu haberler petrol bazında arıza ve fiyata etken olduğu için zaten yukarıya doğru giden bir fiyat hareketinin içerisinde fiyatı körüklemeye, fiyatı ilgiyi taze tutmaya çalışıyorlar. Muhtemelen daha fazla haber akışları yine karşımıza gelecek bu konuda. Bunun dışında zaten petrolün yükselişinin enflasyonu körükleyebileceğini, enflasyona etken olabileceğini anlatıyorum. 3 gün sonra gelecek Amerikan enflasyon verilerinde aylık bazda bunu görüyor olmamız lazım. Amerika'da enflasyon beklentileri 3 gün sonra %0.2 olduğu açıklandı. Geçen ayda %0.2 idi. Yani beklentiler bu çerçevede gelmesi yönünde. Zaten aylardır benim beklentilerim de hep iyimser ve beklentilere paralel iyi veriler gelmesi yönündeydi ama ilk defa bu gelecek olan verilerde biraz şüpheliyim. Çünkü beklentinin üstünde, yani %0.3, %0.4 gibi bir rakam görebiliriz. Aylardır böyle beklentinin üstünde bir rakam görmedik. Sürpriz elbette bu ama bu sürpriz, bu risk beni rahatsız ettiği için zaten geçen hafta risk ortamını özellikle anlattım. Zaten anlattıktan sonra Amerikan borsalarındaki düşüşleri, piyasalardaki gevşemeleri ve satış baskılarının arttığını da gördük ve sözlerime şunu da ekledim aslında. Eğer enflasyon verisinde beklentinin üstünde bir rakam görürsek FED tarafında daha fazla faiz artışına dair vurgular yapılabilir. Bu da piyasalar için önemli etken olacak. Çünkü baskıyı, satış yönlü baskıları daha fazla arttıracak. Bununla alakalı FED Yönetim Kurulu üyelerinden Bowman daha fazla faiz artışı yapılabileceğine dair ilk sinyali verdi ve dedi ki muhtemelen daha fazla ilave faiz artışları yapılabilir dedi. İşte 3 gün sonra eğer enflasyon verileri yüksek gelirse bu tarz bir açıklama duyabiliriz şeklinde fikrimi geçen hafta söylemiştim. Daha enflasyon verisi gelmeden yönetim kurulu üyelerinden biri bu açıklamayı şu anda yaptı. İlave faiz artışlarından bahsetti ve önümüze yeni bir veri daha girmiş oldu. Lep demeden Çorum il sınırından içeriye giriş yapıyoruz biz de. Tabii bu temel haber akışları daha gelmeden daha erken konuyu değerlendiriyoruz ve bu hikaye karşımıza çıkmaya devam ettiğini görüyoruz. Yani petroldeki yükseliş akaryakıt zammı olarak kullanıcıya geri dönüyor. Biz bunu iç piyasamızda gördük. Akaryakıta yapılan ciddi zamdan sonra aylık enflasyondaki ciddi tırmanmayı Temmuz ayı verilerinde fazlasıyla gördük. Çok çok uzun yıllardır görülmeyen bir aylık artış olduğunu gördük. Bu Amerika'da da muhakkak görülecek. Bu verilerde ne kadar hissedilir elbette çok kesin bir şey konuşamayız ama ben riski gördüğüm için beklenti üstü bir veri gelebileceğini söylüyorum. Bu veri bu ay gelmesi önümüzdeki ay gelecek. Çünkü petroldeki yükseliş devam ederken Amerika'da akaryakıt fiyatları da hızlı bir şekilde tırmanmaya devam ediyor. Ve enflasyon veri sürecine tam olarak girmiş durumdayız. Bunun teknik taraftaki karşılıklarını birazdan anlatacağım ama enflasyonda gelecek olan bir veri Fed'i etkileyecek. Fed de tüm piyasaların kaderini değiştirecek kanaatindeyim. Bunun dışında iç piyasamızda ne var derseniz yeni dolar tahminleri var. HSBC ve Deutsche Bank'tan dolar TL'deki tahminlerini yükselttiklerini okuduk. Yıl sonunda biri 29 TL seviyesinde bir dolar TL görmeyi beklediklerini söylemiş. Diğeri de 32 TL seviyesini işaret etmiş. Elbette bunlar da çok taze haberler ve enflasyonla etkin bir mücadele olmaması ve faiz artışında zayıf ilerleme nedeniyle bu konuda beklentilerin üstüne yeni rakamlar koyulmaya devam ettiğini izliyoruz. Yani kurumlar beklentilerini artırmaya başladı ve zaten doları yine saldılar dediğimiz trende atıf olan yeni gelişmeler olduğunu da söyleyebiliriz bunların. Dolar TL'de 27 TL seviyesinde baskılanmaya devam ettiğini görüyoruz. Grafiklere bakalım, grafikleri konuşalım, son durumları değerlendirelim. Bakın şimdi dostlar, globaldeki risk faktörünü anlatırken temel verileri konuştuk. Teknik tarafta neler var dediğimizde mesela Amerika'da S&P'nin Mayıs ayından beri devam ettirdiği bir trendi var. Bu trendde ilk kırılımları bu bölgede gösterdi. Yani ilk zayıflıkları gösterdi. Son 3-4 gündür bu zayıflığı burada gösteriyor. 4439 seviyesi altında kalışlarla Amerika tarafındaki düşüşlerin daha da derinleşmesi ihtimali önümüze gelecek. Mesela sık takip ettiğim Nasdaq tarafında ise geçtiğimiz hafta kar alınabilir olduğundan bahsetmiştim. 15.800'lü seviyelerdeydi ve son 3 gündür 4 gündür özellikle yoğun bir satış baskısı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu alanda zayıflıklar Amerikan borsa tarafında başladı. Bunun dışında Amerikan tahvil faizinin de yükselmeye devam etmesi önemli bir etken. Ekim ayında en son yaptığı 4.20 seviyelerine zirveyi bu alanda içinde bulunduğumuz günlerde yine yapıyor. Tahvil faizleri artıyor ve VIX endeksi de 17 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Ve bu süreçte 21 seviyesinin aşılımıyla piyasalarda ciddi bir çalkantı yaşanacağını düşünüyorum. O yüzden takip ettiğim verilerden biri bu. Yani temel seviyedeki haber akışlarına teknik de eşlik ettiğini söyleyebiliriz. Altın ve gümüş taraflarında çok büyük değişkenlikler yok. Bulunduğu alandaki destek dirençleri belirtip daha fazlasını konuşmak isterim bu alanda ve ons altın 1948 dolar seviyesini aşmadıkça yükseliş trendini başlattığını bu alanda konuşamayacağız. Kısa vadeli bir türbülans var ve bu türbülanstan muhakkak ki o da etkilenecek ama en hızlı dönecek, kendini en iyi koruyacak ürün ons altın olduğunu düşünüyorum ve aynı şekilde gümüşün ons bacağı Haziran'da dip testi yaptığı bölgeleri gümüşün de bir şekilde bu bölgede korumasını bekliyorum. Kısa vadeli gevşemeler bu ürünlerde olmasını çok olağan karşılamak lazım. Amerika'daki gelişmeleri anlattım. Hem temel hem teknik eşlik ettiğini görüyoruz ve bu tüm piyasalara muhakkak ki sirayet edecek. Ama gram bazında çok büyük endişeler içerisinde olmamak lazım diyorum. Onun gerekçesi de zaten dolar TL'nin mevcutta bulunduğu alan. Yani yakın planda dolar TL'nin 27 seviyesinde ne yaptığına baktığımızda bakın 27 TL seviyesi üstünde 4 saatlik henüz hiçbir kapanış olmadı. Fiyat şu anda tam 27 seviyesinde. Yani birkaç kuruş yukarıda 4 saatlik kapanışlar gelmesi buradaki işareti vermiş olacak ki beklentimde maalesef dolar TL'nin burada hareketinin kısa süre içerisinde, kısa vade içerisinde başlaması yönünde ve bu harekette onu daha yukarılara doğru taşıyacaktır diye düşünüyorum. Gram altın, gram gümüş taraflarında yatırımcıyı koruması muhtemeldir. Gram bazında çok büyük değişkenlikler yok. O yüzden zamanı çok işgal etmek istemem. Çok fazla ürün konuşuyoruz. Çok fazla şey değerlendiriyoruz. Gram altın, gram gümüş gibi ürünler kısa vadede bir çalkantı içerisinde olsa da tüm piyasalarda olduğu gibi kendini muhafaza etmeye bir şekilde devam edecek. Özellikle gram altın bu türbülans alanı atlattıktan sonra hem dolar TL hem ons bazında beslenmeye devam edecek. Mevcutta bulunan gram altın elde tutulmalı fikrindeyim zaten globaldeki anlattığım risklerden de dolayı. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda Borsa İstanbul 7500-7800 seviyesine doğru hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Neredeyse bu bant alanı içerisine geldi. Bu bölgedeki potansiyel yükseliş alanı devam ettiğini söyleyebiliriz. Hisse bazında takip ettiğimiz ürünlerde neler var, ne değişmiş? Mesela teknik olarak aslında çok kısa bir değinmek isterim. Mesela yenilenebilir enerji odaklı ürünlerdeki yükselişleri herkes görüyor. Ben de bu ürünler içerisinde Naten'den bahsediyordum. Naten ciddi bir yükseliş içerisinden geçti ama şu anda 215 TL seviyesi altında kaldığını görüyoruz. Yani pozitif bölge içerisinde artık değil. Kısa vade beklenti içerisinde olanlar kar alma seçeneklerinde bu üründe değerlendirebilir. Emsal olarak takip edilen, çok da konuşulan mesela Astor hissesi var. Astor Naten'den çok daha fazla kazandırdı ve son süreçler içerisinde büyük kazanç elde edenler de muhakkak olmuştur. Onun da bu bölge içerisinde takip edenleri varsa eğer burada 120 TL seviyesini iğnelerle taciz etmiş, ufaktan zayıflık göstermiş, 106 seviyesinin altında kalırsa trendi sona erer diyebileceğimiz ürünlerden. Yani bu şekil fiyatlamış ürünleri ben yeni girmeyi, yeni almayı tercih etmem. Yenilenebilir enerji odaklı hisselerde kar alma seçenekleri değerlendirilebilir. Yani pik yapmış ürünleri anlatırken mesela daha geçen hafta Sasa örneğini de verdim. Dedim ki daha önce ben bu ürünü anlattım. Çok yükseldi. Ben bu ürüne girmem dedim. Ben bunu söylediğimde Sasa bu seviyelerdeydi. Buradan aşağıya düştü, toparlandı vesaire ama hala eski zirvesine gelemedi. Yatırımcısını da Kasım ayından beri beklettiği bir trend içerisinde. Bilançolarındaki zayıflıklar vesaire görüldü. Bugün %6 gibi bir düşüşle açıldı Sasa. Yani mesela bizim petrol odaklı takip ettiğimiz ürünlerde Petkim'de, Tüpraş'ta bugün yükseliş var. Aselsan'da yükseliş var ama Sasa %6 gibi bir düşüş içerisinde. Benim hala makul görmediğim yatırımlardan biri olurdu bu. Tabii bu benim nacizane şahsi fikrim. Ben çok fiyatlanmış ve herkesin konuştuğu ürünlerden uzak durmayı tercih ediyorum. Şimdi mesela Naten'de direnç altında kalmış dediğim görünümü burayı aklınıza not alın. Hemen Aselsan grafiğini açayım. Aselsan'da da bu seviye için 69'u anlatmıştım. 69 seviyesini Naten korumaya devam ettiği sürece yükselişin arkasında durmak lazım ki bu seviyeyi korumaya devam etti ve yukarıya doğru yükselen hareketini sürdürmeye devam ediyor. Takip edilecek Aselsan'ın seviyesi, destek seviyesi burası. Tüpraş'a baktığımızda destekten bir hayli uzaklaşmış durumda. 92 seviyesi en son konuştuğumuz seviyeydi. 114'e doğru kıyı kıyı hareketine devam ediyor. Petkim de aynı şekilde 18.84 seviyesine doğru hareketi devam ediyor. Bu direnç seviyelerini aşmasını esasen beklediğim ürünler, çünkü petrol bazlı bir beklentim var ve bu beklentinin de bu tarz ürünlere yansımasını beklemeye devam ediyorum. Bakınız petrolde 85 dolar seviyesindeki hedef bölgeme doğru hareketi petrolün devam ediyor. Baz alınacak destek seviyesi de 78 dolar bu seviyede ve petrolün 85 dolar ve üzerine doğru hareketinin önümüzdeki süreç içerisinde devam etmesini bekliyorum. Velhasıl dostlar, konuyu toparladığımızda mevcuttaki temel veriler, mevcuttaki teknik verileri toparladığımızda İç piyasa adına şu anda en fazla yükselişi vaat eden ürünün şu andaki verilerde dolar TL olduğunu söyleyebiliriz. Arkasından gram altın, gram gümüş ve borsada da enerji bazlı hisseler. Artık yenilenebilir enerji demiyorum. O furya büyük oranda benim gözümde yaşandı. Petrol bazlı enerjiye, savunma sanayine borsa tarafında odaklanmaya devam etmek makul seçenekler. Bu tabii benim nacizane fikrim. Ben gördüğüm verileri size anlatmaya çalışıyorum ki bu hangi ürünün daha pozitif olduğu her zaman değişiyor. Bir süre önce mesela Euro'nun sterlinin dolardan daha pozitif olduğunu anlattım. Ama bir süredir de doların euro ve sterlinden daha pozitif olduğunu anlatıyorum mesela.
Ki bu etkileri de görüyoruz. Euro'da ve sterlinde dolar karşısında kayıpları görüyoruz. Bu süreçte globaldeki riskleri görüyoruz. Yani her şey istediğimiz gibi olacak diye bir garanti yok. Navigasyonu açtığınızda size bir kısa bir uzun yol tarifi veriyor. Ben burada diyorum ki navigasyonun kısa verdiği yolda ileride bir çalışma ihtimali var. Yolda bir problem var. Gidersen oradan bekleyebilirsin. Bu riski göze alıyorsan kısa yolu tercih edebilirsin. Ama diğer yolda seni biraz daha uzaktan götürüyor ama hedefe götürüyor. O yüzden buna göre riskleri tartarak işlem yapmak lazım. Tabii herkes takip ediyor şimdi. Herkesin takip ettiği ürün farklı. Ben globaldeki riskleri, globalde riskli olan ürünleri ve risksiz olan ürünleri anlatmaya çalışıyorum. Kazandıracak ürünleri anlatmaya çalışıyorum. Aynı zamanda kazandırmayacak ürünleri anlatmaya çalışıyorum. Mesela Sasa gibi verdiğim örnekler bu yüzdendir. Yani elimde var mı? Yok. Almayı düşünüyor muyum? Yok. Ama olur da bu konuda takibinde olan varsa diye kendi nacizane fikrimi anlatmaya çalışıyorum. Çok fazla ürün konuşuyoruz ama biliyorum ki sadece gram altın alan ya da sadece dolar tutan ya da sadece borsada olan insanlar var. Onlara da söylemek istediğim şey şu: tüm piyasaları takip edip kulağınıza bir dolgunluk edinmeniz lazım bu konuda. Her piyasa hakkında fikriniz olması lazım. İşlem yapmak zorunda da değilsiniz. Bütün piyasaları takip ettiğinizde kendinize bazen en faydalı yolu seçebiliyorsunuz. Zaten bu videoları takip ettiğinizde tüm piyasaları takip etmiş de oluyorsunuz aynı zamanda. Beğeni ve yorumlarınızı da her videoda olduğu gibi bu videoda da bekliyorum. Onu da bir araya sıkıştırmak istedim. Kripto para piyasasında son durumlara da baktığımızda Bitcoin 29.000 dolar seviyesinde nabzı düşük bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz bu bölgede. Ve globaldeki temel haber akışları nedeniyle tüm piyasalarda olduğu gibi kripto para piyasasında da negatiflik sürecindeyiz ve o süreç devam ediyor. Yukarıya doğru atılan iğneler bu bölgedeki negatifliği bitirmiyor. Bakın burada 28.800'e iğneler geldikten sonra 30.000 seviyesine hızlı bir iğne görüldü. Bu bölgede yükselişin devam ettiğini savunabilmek için burada 30.000 dolar seviyesi üstünde 4 saatlik kapanışları yeniden görebilmemiz lazım. Olmuyorsa eğer gevşeme eğilimlerini bu bölgede takip etmek lazım. 28.800 zaten bu bölgenin kaderi diyebileceğimiz bir seviye oldu. Bu seviyeler hiç görülmeden önce 28.800'ü ben zaten destek olarak kabul etmiştim. Bu destek seviyesinin iyi çalıştığını izliyoruz. Destek altındaki kalışlarda 27.700 seviyesi 28.800'den daha fazla önem arz edecek. Çünkü S&P'de gösterdiğim o kırılım hareketi Bitcoin'de kabaca 27.700 seviyesine tekabül ediyor. Buradaki kırılım kısa vadeli periyot içerisinde Bitcoin'de daha aşağıları bize göstermesi muhtemel. Kripto para tarafı adına şunu da ilave etmek isterim. Yapay zeka odaklı coinler dikkat çekmeye devam ediyor. En son ön satışına dahil olduğum ChainGPT 4 ay önce piyasaya giriş yaptı ve şu anda hala 8x gibi bir karlılığını korumaya devam ettiğini görüyoruz. Yeni bir güncelleme duyurmuşlar bu alanda. Web 3 üzerinde gezinmek ve yapay zekadan veri bilgisi almak için uygulamaları tek merkeze topladıkları bir V1 launch duyurusu yaptılar. Gelişimini devam ettiren projeler böyle karlılıklarını da muhafaza edebiliyor bir şekilde ve bir sonraki trendde yapay zeka yine ön plana çıktığında konuşacak çok fazla şeyimiz olacak ve bu son süreçlerde kendi adıma ön satış anlamında girdiğim yeni proje uzun süredir olmadı. Son girdiğim proje burada karlılığını koruyor ama bu noktada ön satış sürecinde projelere dahil olmak da çok önemli ve bunun için daha fazla şeyi konuşacağız. Ama öncelikle bu noktada kriptonun bir toparladığını görmemiz lazım ve ilginin hangi alanlara kayacağı, potansiyel ürünlerin neler olacağı hakkında konuşacak yine çok fazla şeyimiz olacak. Bu alandaki izlenimleri takibe devam ediyorum. Diğer altcoin'ler için de bu durum elbette geçerli. Bu bölgede XRP'de mesela dedim ki 0.68 seviyesi altında kaldığı anda XRP'deki yükseliş yönlü düşünceler rafa kalkar. Bu bölge onun yükseliş trend desteğiydi. Burayı kırdı. Tekrar retestini yaptı aynı bölgeye ve şu anda alt bölgeye doğru ilerlemeye devam ettiğini görüyoruz. Pozitif yönlü eğilimler çok fazla yok. Dün birkaç gündür Shiba'nın güzel bir yükselişini gördük bu alanda. Burada üst dirençlere kadar giden hareketinde hızlı bir yükseliş gösterdi. Dün bununla alakalı Twitter'dan da takip edenleri adına bu bölgede kar alma seçeneklerinin değerlendirilebileceğinden bahsettim. Çünkü bu bölge içerisinde potansiyel olarak sizin takip ettiğiniz ürünlerde bir yükseliş varsa, piyasalarda negatif gidiyorsa muhakkak ki kar alma seçeneklerini değerlendirmeniz lazım. Uzun vadeli hedefleriniz elbette vardır ama kısa ve orta vade içinde hedefleriniz olması lazım. Portföyün bir bölümü kısa ve orta vadeyi hedeflemesi lazım. Ve kısa orta vade için risk ortamının içerisindeyken kenarda bakiyeyi bekletebilmek de lazım. Gönül ister ki çok böyle pozitif şeylerden bahsedelim, pozitif verileri konuşalım. Yani piyasalar gevşerken bile XRP, Doge, Shiba gibi, hatta Solana gibi coinlerden bahsettim ve piyasanın zıttı bir şekilde yükselme performansı gösterdiler. En kötü şartlarda olan da zaten bu kadar oluyor. Elden gelen de bu. Daha iyi piyasa şartlarında, daha güzel şartlarda çok daha fazlasını hedefleyeceğiz ve elde edeceğiz. Biraz kripto para piyasası da tüm piyasalar gibi sabretme süreci içerisinde daha güzel şeyleri konuşabilmek için, daha karlı fırsatları konuşabilmek için ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ama şu andaki veriler içerisinde hem temel tarafta negatiflikler devam ediyor hem de teknik tarafta pozitif bir eğilim piyasalar adına şu anda yok. Haftalık açılışta en azından şu anda görünümler bu şekilde, ilave edebilecek başka da bir şey yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.